Evet, ismim Salim Dağ. Daha önceki yıllarda olduğu gibi bu senede kitap fuarına katıldım. Tabii elbette yazdığımız kitapları vatandaşlara ulaştırmak bir gayedir, bir amaçtır ama benim asıl amacım bir araştırmacı olarak, bir yazar olarak, gazeteci olarak ve bir eğitimci olarak Avrupa'daki insanlarımızın ne durumda olduğunu, ne yaptıklarını, hangi noktada bulunduklarını birinci jenerasyonu bizzat aralarında yaşayarak zaten görmüştüm ben. Ama ikinci ve üçüncü jenerasyon nereye geldi? Ne kadar mesafe kat ettiler, ne oldu? Onları gözlemekti. Bu bir haftalık kitap fuarı esnasında bir taraftan hep gözlemlerime devam ettim. Gördüğüm şu oldu, beni çok mutlu etti bir eğitimci olarak. Biz 70'li yıllarda Avrupa'ya giden vatandaşlarımızın orada kaybolacaklarını, gavur olacaklarını, diğer halkın tabiriyle kaybolacaklarını, vatanlarını, memleketlerini, dinlerini, dillerini unutacaklarını zannediyor ve onlara özel bir isimle Almancı diyorduk. Halk olarak öyle bir anlayış vardı. Ama daha sonraki senelerde Hollanda, Fransa veya Almanya, Avusturya'da gördüğüm, Amerika, Kanada'da da gördüğüm şu oldu. Bu milletin mayası çok sağlam. Aslında hiç de kaybolma niyetinde değiller. Hele hele bu seneki gördüğüm fuarda şudur. İnsanlar genellikle ve ebeveynler, büyükler çocuklarını kurtarmak için hangi kitaptan nasıl istifade ederiz de kültürümüze, efendim çocuklarımızı bağlı bırakırız düşüncesiyle güzellikle kitaplara bakarken bunun üzerinde duruyorlar. Bu da burada kaybolma niyetinde olmadıklarını, bilakis belki yüzlerce sene burada yaşayacaklar ama her jenerasyon bir arkadan gelecek jenerasyonu sapasağlam kendi ülkesine, kültürüne, inancına, milli değerlerine bağlı kalmasını arzu ettiğini gördüm. Bu beni eğitimci olarak, aynı zamanda ben başbakanlık araştırmacısıyım. Bu yönden çok mutlu etti. Buradan çok olumlu duygularla ayrılacağım. Ve elbette gazeteci olarak 3-5 gün bu fuarı ve burada gördüğüm manzarayı Türkiye'de insanlarla paylaşacağım inşallah. Gerçekten tekrar söyleyebilirim. Biz öncelikle 70'li yıllarda, 60'lı yıllarda bu insanlar artık kaybolacaklar. Onlar gittikleri ülkelerde eriyecekler ve yok olacaklar diye bakıyor ve onları ikinci sınıf Almancı bunlar gözüyle bakıyor idik veya bakıyorlardı. Ben o kanaatta değildim zaten. Çünkü ben 9 yıl da burada öğretmenlik yapmıştım. Ama gördüğüm manzara odur ki bilakis tam bir toparlanma var. Hele 3. jenerasyon tamamen kendi öz benliğine dönme çabasında ve hiç de etkilenmemişler. Bir haftadır buradayım ben. Binlerce binlerce insan buraya dolaşıyor ve hepsinin elinde, belki siz de görüntüleyeceksinizdir, kitaplar var. Bakın şu anda ellerinde kitaplarla hep öz geçmişine doğru ve gencecik bunlar, hep genç çocuklar. Hep geçmişten, kültüründen veya onu Anadolu'ya bağlayacak burada ne bulabilirim hevesiyle kitaplar karıştırıyor. Bu mutluluk verici bir şeydir. Hele bir yazar, bir araştırmacı için. Bu konuda sizin vasıtanızla bütün Avrupa'daki işçi kardeşlerimi tebrik ediyorum, tebşir ediyorum. Doğru yoldadırlar. Bugün 350 bin Ermeni Fransızları nasıl etkiliyorsa 40-50 sene sonra buradaki 3. jenerasyon, 4. jenerasyon Almanlarla daha dostluk kurarak onlarla etkili bir anlaşmaya girecektir kanaatindeyim. Saygılar sunarım.